Aşağıdaki tiyatro metninde boş bırakılan yerlere uygun söz varlıklarıyla parantez içinde şunları vermiş. Ama, fakat, ancak, en, gibi, tıpkı, sanki, açıkçası, özetle, kısacası, yani ve benzeri tamamlayınız demiş. Bakalım. Hacivat ve Karagöz arasında geçen bir metin. Yar bana bir eğlence, yar bana bir eğlence. Kapanda patlasın düdüklü tencere. Hayrola Karagöz'üm, bu ne acele? Nokta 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 peşinden köpek kovalıyor. Burada ne diyebilirim? Yukarıdakilerden sanki söz varlığını kullanabilirim. Benzetme yapıyor. Sanki peşinden köpek kovalıyor. Sanki dedim. Devam ettim. Sus Hacivat. Köpek beni niye kovalasın? O nokta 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 senin gibileri kovalar. Ne diyebilirim buraya? Ancak senin gibileri kovalar. Buraya ancak diyelim. Ancak. Devam ediyorlar. Hemen kızma Karagöz'üm. Lafın gelişi öyle dedim. Hızlı hızlı nereye böyle? İşim var Hacı Cavcav, sana ne? Kırma kalbimi cancağızım. Nereye yetişeceksin söyle. Yavuklumla buluşacağım da. Yavuklu mu? Senin yavuklun mu var? Var tabii, neden olmasın? Ben sevemez miyim? Nokta nokta nokta. Ne diyelim? Ben sevemez miyim? Yani diyebilirim. Buraya yani diyelim. Soru işaretini devam etti. Tabii seversin Karagöz'üm. Yavuklun olur da nokta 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 o elindeki nedir? Yavuklun olur da nokta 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 ama o elindeki nedir? Isırgan otu mu diyebiliriz. Heya ısırgan otu yavukluma vereceğim. Olur mu Karagöz'üm? İnsan hiç sevdiğine ısırgan otu verir mi? O zaman ne verir? Karanfil verir. Karafil mi? Afrika mı burası Hacı Cavcav? Fil ne arar? Karanfil dedim Karagöz'üm, bir tür çiçek şeklinde bitti. Yani sanki, ancak, yani, ama ifadelerini yerleştirdik boşluklara. Aşağıdaki cümlelerde özetleme işlevli söz varlığının altını çiziniz dedi. Bakalım. A. Komşuların bahçesinde köpek hiç susmadı. Açıkçası bu kadarı fazla oldu. Bakın açıkçası dedikten sonra bir özetleme yapıyor. Durumun izahını yapıyor. Özetleme işlevli söz varlığı bu demekti zaten. B. Sorumluluklarınızı almanız gerekiyor. Özetle herkes üzerine düşeni yapacak. Bakın özetle ifadesi zaten adı üstünde özetleme işlevli söz varlıklarından biri.
C. Bu hafta son konumuzu işleyeceğiz. Yani bu yılki konularımız bitiyor. Bakın yani derken bir çıkarım yapıyor. Önceki cümleden bir özet yapıyor adeta. Ç. Yaptıklarınıza katlanmam mümkün değil. Uzun lafın kısası kendinize gelin. Bakın uzun lafın kısası diyor. Özetle cümleyi bitiriyor. Kendinize gelin. D. Sizinle ortak alanlarımız var. Sonuç olarak aynı geminin yolcularıyız. Bakın bir çıkarım yapıyor. Özetle bir çıkarım ifadesi yani bu. E. Çevremizdeki eşyalara, bitkilere, kısacası her şeye önem vermeliyiz. Bakın yine kısacası ifadesi burada özetleme işlevi söz varlığıdır. Açıkçası, özetle, yani uzun lafın kısası, sonuç olarak ve kısacası sözcükleri özetleme varlıklı, özetleme işlevli söz varlıklarıdır. Bu cümlelerde arkadaşlar. Aşağıda verilen benzerlik işlevli söz varlığını kullanarak anlamlı birer cümle yazınız diyor. Bakalım gibi. Ne diyelim? Aslan gibi yenilmezsin. Bakın yenilmezlik yönünden gibi benzerlik işlevi söz varlığıyla bir benzetme yaptık. Tıpkı demiş. Yine bu benzetme işlevi bir söz varlığı. Gözleri tıpkı annesi. Tıpkı gibi kullanımı var bir de benzerlik işlevi söz varlıklarından. Büyüyünce tıpkı senin gibi olacağım yazdık. Sanki var burada. Sanki mahşer yeri. Sanki mahşer yeri derken ne diyebiliriz arkadaşlar? Neyi kastediyoruz diyebiliriz? Kalabalık olmasını bir yerin kastediyor olabiliriz. Aynen demiş. Aynen İlk sınavdaki zor sorular vardı şeklinde aynen ifadesinde kullandık. Bu sınavı ilk sınava benzetiyor. Soruları da zorluk yönünden gibiyle benzetmiş olduk. Yine tekrar edeceğim arkadaşlar. Bu tarz soruların net bir cevabı yoktur. Sizler de hayal gücünüzle, yaratıcılığınızla farklı cümle çeşitleri oluşturabilirsiniz. Önemli olan bu söz varlığını kullanabilmeniz. Aşağıdaki cümlelerde yer alan karşılaştırma işlevli söz varlığını işaretleyiniz. Bakalım arkadaşlar. A. Güzel ama çok pahalı bir saat tercih etmiş. Bakın burada ama karşılaştırma işlevli olarak kullanılmış. Şöyle daha net işaretleyelim. B. Seni çok seviyorum fakat her davranışını onaylamıyorum. Bakın burada fakat karşılaştırma işlevli kullanılmış. C. Kitap okumaya daha önceleri vakit ayıramıyordum. Bakın daha sözcüğü burada karşılaştırma işlevli söz varlığı olarak kullanılmış. C. Elimizdeki taşları en uzağa atma yarışması yaptık. En sözcüğü burada karşılaştırma işlevli olarak kullanılmış. D. Bugünkü kadar bunaltıcı bir hava olmamıştı. Kadar burada arkadaşlar karşılaştırma işlevi söz varlığı olarak kullanıldı. E. Senden çok uyusam da yine de senin kadar dinlenemedim. Bakın den çok burada arkadaşlar karşılaştırma işlevli olarak kullanılmış. Ayrıca kadar sözcüğü yine karşılaştırma işlevli olarak kullanılmış. Ve memurlar işçilerden çok maaş alıyorlarmış. Bakın den çok burada arkadaşlar karşılaştırma işlevlidir. Etkinliği bu şekilde tamamlarız. Aşağıda Atatürk'ün bazı sözlerine yer verilmiştir. Bu sözlerde yer alan karşılaştırma işlevli söz varlıklarının altını çiziniz. Bakalım. Birincisi, şeffaf olun. İnsanlar ancak o zaman size güvenirler. Ancak sözcüğü burada karşılaştırma işlevli söz varlığı olarak kullanılmış. Kendinizi de eleştirecek kadar olgun olun. Bakın burada kadar karşılaştırma işlevi kullanılmış.
Kendinizi kandırabilirsiniz. Ancak başkalarını bir süre yanıltabilirsiniz. Burada ancak sözcüğü karşılaştırma işlevi olarak kullanılmış. Diğer cümlem, yöneticinin malzemesi insandır. Herkesi en iyi işe yarayabileceği yerde kullanır. Burada en sözcüğü karşılaştırma işlevli kullanılmış. Etkinliğimiz bu şekildeydi arkadaşlar.